Hadi kardeşim oyun oynayalım. Hayır. O benim çantam ver. Anzala. Değil acıyor. Anne anne.
Aa ne oldu çocuklar? Neden bağırışıyorsunuz siz? Gene sesiniz tam mutfağa kadar geliyor. Aa, senin eline ne oldu Damla? Kızım senin eline ne oldu? Kocaman olmuş, elin şişmiş. Ne oldu eline? Ne oldu anneciğim senin eline?
Anne pesane çıkarttı elimi.
Ne yaptı bu elindeki penseyle mi yaptı? Hii, Nehir sen ne yaptın? Ablanın eli kocaman olmuş. Şişmiş baksana eline. Neden yaptın öyle anneciğim? Neden kavga ettiniz siz? Ne için kavga ettiniz çocuklar?
Elimi sıkıştırdı.
Neden sıkıştırdı Damla elini?
Anne çantamı vermediğin için.
Hii, çantanı vermediğin için böyle mi yaptı senin elini? Aa, vay yaramaz Nehir. Yaramaz Nehir, özür dile ablandan çabuk.
Hayır.
Ne olacak şimdi ablanın eli böyle kocaman olmuş? Ben size burada akıllı akıllı oynayın demiştim oyuncaklarınızla. Neden oynamadınız, kavga ettiniz siz çocuklar?
Lütfen.
Baksana ablanın eli kocaman olmuş. Ne yapacağız şimdi? Doktor mu çağıracağız biz? Aa, krem falan sürsek geçer mi acaba?
Anne elim çok acıyor.
Hii, ay ne yapacağız biz şimdi çocuklar? Nasıl geçecek şimdi ablanın eli? Nehir neden öyle yaptın sen? Ver onu bana, sana şimdi ceza vereceğim ben öyle yaptığın için. Neden öyle yaptın ablana sen? Şuna bakar mısın? Ablanın eli kocaman olmuş. Aa. Anneciğim ne yapıyorsun bir tanem?
Kolum kanıyor.
Aa sen balonla mı oynuyorsun anneciğim? Çok güzel balonun. Bak burada da oyuncaklarım var. Bunlarla oynamıyor musun?
Hayır.
Neden? Bak burada bir sürü bebeklerin arabalarım var.
Kesin.
Kötü mü anneciğim? Tamam hadi gel biz seninle biraz evcilik oynayalım burada. Gel yanıma. Otur bakalım yatağına gel. Şu yukarıya otur anneciğim. Şuraya otur hadi seninle biraz burada biz oyun oynayalım. Sonra da içeriye koyduğumuz meyve suları var ya, onları içeriz gidip, tamam mı anneciğim? Önce biraz oyun oynayalım, sonra gidip içerideki meyve suyumuzu sütümüzü içelim, olur mu?
Tamam.
Hadi otur bakalım, gel seninle biz oynayalım biraz.
Evde de kimse yok, içeyim sanırım. Ama benim çok uykum geldi. Biraz uyuyayım da içelim.
Ay anneciğim biz bugün seninle ne kadar çok oyun oynadık değil mi böyle? Çok eğlenceli oyunlar oynadık.
Evet.
Şimdi gidip meyve suyumuzu, sütümüzü içebiliriz anneciğim değil mi? Hadi bakalım anneciğim gidelim.
Ama ben de balon var.
Evet balonun da var. Gidelim sütümüzle içelim sütümüzü, meyve suyumuzu.
Balon da içeceğim.
Tamam anneciğim şimdi gidelim içerideki sütlerimizi içelim tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım gel.
Anne yok.
Gel anneciğim. Bakalım nerede? Buraya koymuştuk ya anneciğim. Aa! Kızım sütümüz bizim buradaydı. Ben buraya bırakmıştım. Hey, anneciğim bu kim? Kızım Poppy Play gelip bizim meyve sularımızı almış. Bir de buraya yatıp uyumuş.
Evet.
Nehir Sare şuna bir bakalım uyuyor mu anneciğim? Dur sessiz ol, sessiz ol Nehir. Nehir Sare çok sessiz olman lazım. Uyanırsa belki bize bir şey yapar. Kızım biz bu odamızda oynarken bu gizli gizli girip bizim meyve sularımızı mı çalmış? Aa almış uyuyor bir de. Dur anneciğim uyandırma dur. Dur anneciğim uyandırma. Bir plan yapmamız lazım önce uyandırmadan önce. Çünkü bize bir zarar verebilir. Ne yapalım biliyor musun? Bence biz bunu sandalyeye bağlayalım ondan sonra uyandıralım. Elinden de alalım meyve sularımızı.
Tamam.
Çünkü ellerini bağlamazsak belki bize bir zarar verebilir anneciğim bu. Gelmiş baksana hırsız gibi gizli gizli girmiş evimize almış meyve sularımızı bir de yatmış uyuyor evimizde. Nehir şuna bak.
Yeme balonu.
Dur anneciğim uyandırma onu ben şimdi alıp sandalyeye. Şu sandalyeyi getirsene anneciğim sen. Şuradaki sandalyeyi getir bana anneciğim. Şuraya koy. Şuraya koy annem sandalyeyi. Heh. Şimdi bak ben onu buraya bağlayacağım tamam mı kızım? Uyandıracağım. Ama önce uyandırmayalım. Dur önce koyalım buraya ondan sonra uyandıralım. Ellerinden de alalım.
Alacağım mı?
Dur anneciğim sessiz ol. Şimdi ben onu sandalyeye oturtacağım. Elinden de alacağım. Ona çok güzel bir ceza vereceğim. Bir daha asla gelip gizli gizli bizim evimizden bir şey alamayacak. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Ona bir ders olsun bir daha da evimize gelemesin. Nehir Sare bunu buraya oturtturduk artık uyandıralım tamam mı anneciğim? Önce elinden meyve sularını al sessizce anneciğim. Al elinden meyve sularımızı kızım çek al elinden. Al öbürünü de al. Tamam anneciğim ha aldık.
Anladım.
Şimdi artık bunu uyandırabiliriz tamam mı anneciğim? Hey Poppy Play. Uyan bakalım sen ne yapıyorsun bizim evimizde? Gelip gizli gizli bizim meyve sularımızı çalmışsın sen ha?
Benim dedim.
Aa, seni yaramaz Poppy Play seni. Söyle bakalım sen neden geldin bizim evimize Poppy Play? Neden gizli gizli girip oyuncu bizim abur cuburlarımızı almak istedin?
Kapıyı açık bırakmışsınız. Ben de içeriye girdim. Baktım orada iki tane meyve suyu var. Canım çok çekti. O yüzden hemen aldım. Aslında ben onları içecektim ama çok uykum geldi. O yüzden biraz yatmak istemiştim ama size yakalandım. Keşke alıp da hemen kaçsaydım evinizden. Aa, görüyor musun sen şu yaramaz Poppy Play'i Nehir Sare? Evimize girmiş, meyve sularımızı almış, ondan sonra da bir de uyumuş bizim evimizde.
Ben de aldım elimden.
Evet anneciğim, biz de onun elinden aldık. Ona da ceza verdik. O bu sandalyeden kalkamaz. Nehir Sare, ne yapalım sence anneciğim? Biz bunu polise verelim mi?
Evet.
Ne yapalım, gönderelim mi yoksa polisi mi çağıralım?
Evet.
Bir daha bizim evimize gelecek misin sen Poppy Play? Hayır, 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 bir daha gelmeyeceğim. Lütfen polisi falan çağırmayın lütfen. Tamam, seni bu seferlik affediyoruz Poppy Play. Nehir Sare affedelim değil mi anneciğim? Bir ke bir sefere mahsus affedelim. Ama bir daha gelirse onu ne yapalım biliyor musun? Daha büyük bir ceza verelim, hem de polise şikayet edelim. Bir daha gelemez. Seni bak tek sefere mahsusluk affediyoruz Poppy Play, tamam mı? Bir daha sakın bizim evimize gelip gizli gizli bizim abur cuburlarımızı çalmaya kalkışma. Tamam mı? Duydun mu beni? Tamam tamam. Bir daha asla evinize gelmem. Merak etmeyin, bir daha asla evinize gelmeyeceğim. Bir daha.
Günaydın anneciğim, uyandın mı sen? Nehir Sare hala uyanmadı mı? Uyuyor muydu anneciğim sen kalktığında? Gel bir bakalım, aslında uyumazdı bu kadar saat. Nasıl uyudu ben anlamadım. O senden önce uyanıyordu kızım. Gel uyandıralım da kahvaltısını yapsın. Gel anneciğim uyandıralım, kahvaltısını yapsın. Nehir Sare, ner? Kalk anneciğim, neden hala uyanmadın sen? <gasps> Aa, Damla, Nehir Sare yok. Kızım nereye gitti bu çocuk? Yerine yastık koymuş gitmiş kızım, bizi kandırmış bu. Nehir Sare burada mısın yoksa? Aa, burada da yok.
Benim
Burada mı? Burada da yok. Nehir Sare. Aa, hiçbir yerde yok, gitmiş. Gel bir de içeri bakalım, saklandı mı acaba? Acaba saklandı mı anneciğim bir yere? Gel bir bakalım içeriye. Koş anneciğim bir de içeriye bakalım. İçeri mi saklandı acaba? Bize şaka mı yapıyor acaba bu kız gene? Bir bak bakalım anneciğim, var mı oralarda?
yok.
Nereye gidecek bu anneciğim? Bir bak şu tarafa da bak. Yok mu? Aa, gerçekten yok. Nereye gitti bu çocuk? Allah'ım ya Rabbim. Nasıl bulacağız biz onu şimdi? Hii, nereye gitmiş olabilir sence?
Ne kesin markete gitti. Canım meyve suyu istedi galiba.
Aa, öyle mi söylemişti sana kızım? Markete gideceğim falan diye bir şey demiş miydi sana?
Evet.
Tek başına nasıl gitti anneciğim? O daha çok küçük ama gidemez ki. Parası falan var mıydı? Nasıl gitti bu kız?
Var.
Ay kapı çaldı anneciğim, geldi galiba. Koş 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 açalım kapıyı. Nehir mi geldi? Bir bakalım, dur bakalım kim gelmiş. İnşallah Nehir'dir. <gasps> Evet, Nehir gelmiş. Gel bakalım, sen nereye gittin bizden habersiz?
Ev markete gitti.
Nasıl gittin sen markete? Nereye gittin sen anneciğim habersiz?
Markete.
Ne yaptın sen markette peki?
Ee, oraya mama suyu aldı.
Aa, bir de hırkasını da giymiş giderken, çantasını da almış. Hani nerede meyve suları? Yok ama hani nerede?
Burada çantamda.
Hani bakayım neredeymiş?
Esmeci.
Gerçekten de mi aldın kızım sen? Ama sen neden yerine yastık koyup bizi kandırdın, orada yatıyormuş gibi numara yaptın? Aa, Damla'ya da mı aldın? Bak sana da almış anneciğim kardeşin.
Sen almadım.
Bana neden almadın, o kadar gittin markete? İnsan bir de annesini alır.
Anama alamadım.
Paran mı yetmedi? Senin paran var mıydı anneciğim? Sen neye aldın bunları?
Anne kaçtım. Anneme yazmadı.
Paran mı yetmedi anneciğim? Aa.
Al.
Sana ben çok kızdım ama böyle yaptığın için. İnsan bir haber verir gitmeden önce. Beni çok merakta bıraktın sen. Ben de her yerde seni arıyorum. Baktım yatağına yatıyorsun sandım seni. Bir açtım yorgana, bir de yastık koymuşsun sen oraya. Neden yastık koyup da kaçtın gittin?
Çünkü.
Kandırdın mı sen beni?
Evet.
Ama bir daha yapma anneciğim, beni çok korkuttun.
Ben kaçtım.
Hadi iç bakalım o zaman, madem aldın meyve suyunu.
Ben açacağım.
Pötütü çığımız çekiyor. Anne pötücük çekiyor.
Ne çekiyor anneciğim canınız? Petito ayıcık mı?
Evet.
Ama evde yok ki anneciğim ondan. Markete gittiğimde alsam olmaz mı?
Hayır, bakkal amcaya çal anne.
Telefonla mı arayalım marketçiyi? O getirir mi bize?
Evet.
Tamam o zaman arayalım, bize getirsin anneciğim, dur. Telefonumu alayım ben, arayayım, bekleyin. Alo bakkal amca, nasılsın? Kızlarım iki tane petito ayıcık çikolatadan istiyor. Ondan getirebilir misin bize? Tamam o zaman bekliyoruz. Kapattı. Tamam kızlar, getiriyormuş. Birazdan burada olur, tamam mı? Merak etmeyin. Aa kızlar geldi galiba. Kapı çaldı. Gelin bakalım, açalım kapıyı. Geldi bakkal amca. Koş anneciğim, açalım kapıyı. Aa geldin mi bakkal abi? Getirdin mi bizim siparişlerimizi? Evet getirmiş kızlar, alın bakalım. Sen de al, Damla yere düştü. Bu muydu istediğiniz?
Evet. Ama
Ne kadar bunlar bakkal amca?
üç yüz. Ama
Al bakalım paranı da.
ama ses çıkıyor.
Hadi güle güle, teşekkür ederiz. Aa ne yapıyorsunuz çocuklar siz burada?
Arabamızı tamir ediyoruz.
Araba tamir oyunu mu oynuyorsunuz?
Evet.
Çocuklar benim size çok güzel bir sürprizim var, biliyor musunuz?
Ne sürprizi?
Size petito ayıcık almıştım ben. İçeriye koymuştum. Hadi gidip alalım. Koşun koşun. Çocuklar evimize Huggy Wuggy gelmiş. Çocuklar bizim petitolarımızı almış. Nasıl girdi acaba içeriye bu? Kapı açık mı kalmıştı?
Galiba.
Ne yapacağız biz şimdi? Uyanır mı acaba elinden alsak gizlice? Bize bir şey yapar mı çocuklar bu? Gelmiş bir de burada uyumuş yatıp, şuna bakın çocuklar.
Gizlice alalım bence.
Eymen sessiz ol o zaman, tamam mı? Sessizce alman lazım. Çok sessiz ol. Hih, dur anneciğim, vermiyor. Hadi çocuklar sırayla alın elinden teker teker ama yavaş olun, uyanmasın. Uyanırsa belki bize bir şey yapar çocuklar. Gelmiş burada uyumuş evimizde. Aa aldınız mı? Hadi anneciğim gelin biz şimdi gidelim, polisi arayalım, bunu alsın götürsün evimizden.